Bölgenin kültürü ve tarihiyle bir bütün olan Zeugma Mozaik Kenti ve Fırat'ın eşsiz görkemiyle birleşen Güneydoğu'nun konukseverliğini yaşatacağımız 3 yıldızlı Beğer Otel Nizip'te. Nizip'in en lüks oteli olan Beğer Otel, süit, standart ve duble odalar olmak üzere 45 oda, 90 yatak kapasitelidir. Yüzme havuzu, restorantı, ayrıca havuzbaşı kafe restorantı, balo salonu ve teras restorantı ile açık ve kapalı alanda toplantı ve balo salonu bulunmaktadır. Ayrıca nişan, kına, düğün, nikah gibi her türlü özel gün ve geceler için geniş ve ferah bir ortam sunuyor. Otelimizde bar, 24 saat açık resepsiyon, bahçe, teras, aile odaları, emanet kasaları ve birçok hizmetleri sizlere sunuyoruz. 24 saat oda servisi mevcut olup sabah kahvaltısı iki ayrı alakart restoranda sürekli olarak hizmet vermektedir. Ayrıca istenildiğinde Kumla gemisiyle turlarımız da bulunmaktadır. Gaziantep ve Şanlıurfa'nın o muhteşem yemekleri de ayrıca Beğer Otel'de bulabilirsiniz.
Beğer Otel Nizip'te 517 54 50. Evinizi aratmayacak rahatlık ve konforu Beğer Otel'de bulabilirsiniz. Beğer Otel'in hizmetlerinin yanı sıra Fırat'ın kıyısında, Fırat'ın mavisiyle yeşilin birleştiği noktada, güneşin doğuşu ve batışının en güzel seyri olan Kıyı Restoran, Birecik Saray yolunda yıllardır hizmetinizde. Fırat'ın kıyısında birbirinden lezzetli yemekleri ailenizle ve sevdiklerinizle tadabilir, muhteşem manzara karşısında keyifle çayınızı yudumlayabilirsiniz. Kıyı Restoran 0414 661 01 17 www.kıyırestorant.net.